Çok büyük bir etkinlik, çok büyük bir faaliyet olarak değerlendiriyoruz.
Çalışmalarını federasyon çatısı altında sürdüren Hatay Gençlik Spor ve İzcilik Derneği 2000 kişinin katılımı ile Payas'ta bir izcilik kampı kurmaya hazırlanıyor.
Gençlik kampını Payas'ta düşünüyoruz.
Yönetim kurulu üyeleri Sezen Yeşilkılıç, Kamil Şanverdi ve Ahmet Bülent Sert ile birlikte Hatay Gazeteciler Cemiyeti'ne düzenledikleri nezaket ziyaretinde konuşan Hatay Gençlik Spor ve İzcilik Derneği Başkanı Mehmet Atçıl, derneğin çalışmaları hakkında bilgiler verdi. Uzun yıllar Milli Eğitim Bakanlığı'nda izci lideri olarak görev yaptığını belirten Başkan Atçıl, çalışmalarını İzcilik Federasyonu'na bağlı bir dernek olarak sürdürdüklerini dile getirdi ve 50'nin üzerinde üye kaydı bulunan kulübümüzde liderlerimizin hepsi eğitimci ve öğretmendir dedi.
Bizler Milli Eğitim Bakanlığı izcileri olarak da doğal olarak İzcilik Federasyonu'na bağlı olarak çalışacağız.
Son 2 yılda Payas'ta Türkiye'nin en büyük organizasyonlarından birine imza attıklarını da dile getiren Hatay Gençlik Spor ve İzcilik Derneği Başkanı Mehmet Atçıl, Payas Belediyesi'nin sponsorluğunda gerçekleştirdiğimiz kampı bu yıl 2000 kişilik bir katılımla yine Payas'ta gerçekleştirmeyi planlıyoruz. Gençlere birçok artı sağlayan bu kamplar gençlerin topluma faydalı birer birey olmaları açısından da önemlidir diye konuştu.
Bu yılda inşallah aynı faaliyeti Gençlik Kampı adı altında bir projeye dönüştürerek yürütmek istiyoruz. Proje çalışmalarımızı başlattık. Tüm gençlerimizi bu kampta görüp Türkiye'den gelen, Türkiye'nin çeşitli illerinden gelen gençlerimizle kültür alışverişinde arkadaşlık, dostluk, kardeşlik çerçevesinde bir hafta onlara güzel bir deniz kampı yaptırmayı düşünüyoruz.
İzciliğin manevi yönüyle değerlendirilmesi gerektiğini söyleyen Hatay Gençlik Spor ve İzcilik Derneği Genel Sekreteri Sezen Yeşilkılıç ise izcilik faaliyetleri içerisinde gerçekleştirilen etkinliklerde çocukların tüm insani değerleri gelişmektedir. Bu anlamda izcilik çocukları hayata hazırlayan, özgüvenlerini artıran ve kişiliklerinin oluşmasına katkı sağlayan bir kurumdur açıklamasını yaptı.
İzciliğin içine girdiğiniz zaman aslında ailenin yıllar boyu çocuklarına vermeye çalıştığı insani değerlerinin tamamını izcilik teşkilatı altında çocukların çok rahat algılayabildiğini ve bunları uygulayabildiğini görebiliyorsunuz.